Yepyeni bir konsepte başlıyoruz ve bu yepyeni konseptin ilk denemesi Avustralya Ligi'nde olacak. Sydney Football Club'dayız bugün ve tahmini olarak Asya Kıta Kupası da dahil ligi de sayıyorum. Toplamda 47 maç yapacağız bir sezonda ve 47'de 47 yapmaya çalışacağız. Bütün maçları kazanmaya çalışacağız. Challenge'ımız budur. Bunu da bütün liglerde yapmayı planlıyorum. Bakalım önümüzdeki süreç ne getirecek? Birlikte izleyip göreceğiz. Şimdi şu da bir gerçek. Bunu her seferinde başaramayabiliriz. O yüzden 10 sezonluk maksimum bir sınırımız olacak. 10 sezonda yaptık yaptık. Yapamazsak da yapamadık diye bırakırız. Şimdi size Sydney Football Club'ı bir tanıtayım. Öncelikle burada çok tanıdık bir isim var. Zamanında Beşiktaş'ta forma giymişti. Bobo 35 yaşında, Sydney Football Club'ın forveti. Diğer isimleri de şöyle göstereyim. Biraz yaşlı bir takımız. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Ligde şampiyonluğa rahat bir şekilde ulaşmak adına. Ayrıca Asya Kıta Kupası gerçekten kolay bir kupa değil. Çin kulüpleri orada, Arap kulüpleri orada. O yüzden onlarla yarışabilecek seviyeye de gelmemiz gerekiyor. Başlangıç bütçemiz 4730. Hedef olarak playoff şampiyonu olmayı belirlemiş A Ligi'nde, yani Avustralya Ligi'nde. Şampiyonluğun da ötesine çıkmamız gerekiyor. Bir bakayım, takımın en değerlisi Ryan Grant'miş. 2.1'lik bir değeri var. Para eden bütün futbolcuları göndereceğim. 35 yaşında 1.7'lik bir kazanç elde edebilirsek mesela o oyuncudan bence önemli bir kar elde etmiş oluruz. Takımı biraz gençleştirmemiz lazım. Bu şekilde uzun vadeli plan yapamayız. Yani genç oyuncular bir yana, belli yaşın üstündekilerin hepsini satmak gerekiyor. Bir de şu detayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Döneme Temmuz'da başlıyoruz. Ama Asya Kıta Kupası tam tersi bir şekilde işliyor. O Ocak'ta başlıyor. Ona göre şekilleniyor. Yani biraz tuhaf olacak. Siz de zaten izlerken fark edeceksiniz. İlk olarak kaleyi bir serbestten transfer yaparak başlayacağız. Ronwen Williams, 28 yaş, 68 gen. Bence iş yapar burada ya, Avustralya Ligi için yeterli bir seviye diyebiliriz. Güney Afrikalıymış kendisi. Önerilen maaşı 6000. Ben de 6000'i teklif ediyorum. Sen bir gel. Seninle başlayalım. Sydney'de sistem 4-2-2-2. Bu sistemle devam etmeyeceğim. Onu baştan belli edeyim. 4-5-1 atağa çevirdim sistemi. Transfere forvetle başlıyoruz. 17 yaş. Salzburg'da bir Benjamin var. 63 geni var. 1.300'e Avustralya'ya geliyor. <laughs> Bu adamın tam oynayacağı ve gelişebileceği ligi bulduk. Karamoko Dembele. Seni burada çok rahat bir şekilde geliştiririz. Yetenek avcımız varmış. 4 yıldız görüş, 3 yıldız da tecrübe. Hiç fena bir yetenek avcısı değil aslında. Kullanılabilir. Onu göndereceğimiz yer Arjantin. Stopere bir takviye yapmak istiyorum. Tabi burada bütçesel anlamda da sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden pay da ekliyorum. Emanuel 19 yaş, 66 gen.
Orta sahayı da Nordsjælland'da bulduk. 1.700'e Muhammed Diomande. 18 yaşında genç bir futbolcu. Benjamin'i takasta istiyorlar. Daha yeni aldık adam. Birkaç maça çıksaydı bari takasta istemeden önce. Sol orta saha transferi yapmaya geldik. Arthur Mukolli. 20 yaşında, 67 geni var. Yani iyi yerlere gelebilir diye düşünüyorum açıkçası. Bakacağız, göreceğiz. %20 pay kalabilir. Ama birazcık fiyatta indirime gitmeniz gerekiyor. Madem öyle bir şey yapacağız. 2450. Anlaşıyoruz. Tanıdık ve potansiyeli çok yüksek olan isimlerden birini getiriyoruz şimdi de, Yusuf Demir. Rapid Wien'le görüşüyorum. 3.300. Çok uygun. Gerçekten çok uygun. Yine sistemde bir ofansif orta saha açığı daha var. Oraya da Salzburg'dan Maurits 1.1 dedim. Bobo artı 590 bin avro. Ya forvete genç bir oyuncu getirince Bobo'yu satmayı ne yazık ki planladım. Ya 35 yaşında olmasa tabii ki kalırdı ama Bobo'yu gönderebiliriz. Sol beke Brezilya'dan bir isim Antonaldo Vaz. Palmeiras'taymış. Yeni getirdiğim oyuncuları istemezseniz çok sevinirim gerçekten. 2 milyon euro ikinci teklifim Vaz için, tamam. İkinci stoperi Almanya 3. liginden bulduk. Bright Akwo Arayembi Bayern Münih'ten Avustralya'ya geliyor. Bir de sağ beke transfer yapmamız gerekiyor. Buraya da Japon Naruse geliyor. 1.200 dedim. Yine yeni getirdiğim oyunculardan birini istediler. 1.370 olsun diyorum. Muhtemelen anlaşıyoruz. Evet, anlaştık. Transfere devam ediyoruz. Odin Thiago Holm rotasyona gelecek. Ofansif orta saha 700 bin avro dedim. 730'a Valerenga ile anlaşıyoruz. Sydney'de ilk sezon için bütün transferlerimiz tamam. Gelenler ve gidenler, bütün listeyi şu an ekrana yansıtıyorum. Gerçekten sıfırdan bir Sydney kurduk. Özellikle ilk 11 anlamında taş gibi gencecik oyunculardan kurulu ve gelecekte inanılmaz potansiyellere gelebilecek oyuncularımız var. Onlara çok güveniyorum. Herkesin antrenman planıyla da oynadım. Bu sene elimizden geleni yapacağız. Ya hedefledim 3. ya da 4. senede özellikle Asya Kıta Kupası'nda o istediğimiz başarıya ulaşabilmek ligde. Ya rakipleri ne zaman böyle ekarte edebileceğiz, o konuda net bir fikrim yok. Ocak ayındayız. Ocak ayında başlıyor Asya Kıta Kupası. Sydney FC, Shenzhen, Vissel Kobe ve Jeonbuk Hyundai'nin olduğu D grubunda. Bakalım ilk sezonumuzda neler yapacağız. Sezon sonuna geldiğimizde sadece gruplar tamamlanmış olacak. Gruptan çıktıktan sonra, yani grup sonrası bir sonraki senenin ilk yarısında oynanacak. Böyle böyle Asya Kıta Kupası'na da alışacağız. Sezon 1'in sonuna geldik. Avustralya Ligi'nde 61 puan toplayarak ikinci olduk. 7 beraberlik, 8'de mağlubiyetimiz var. İşte biz bunları sıfırlamaya çalışacağız. En büyük hedefimiz bu. Şimdi ikinci olunca yarı finalden başlıyorsunuz. Yarı finalden başladık ama Phoenix'e Elendik. Şampiyon Western United olmuş penaltılarla. Sadece oradaki 33 maçı kazanmak yetmeyecek. Yarı final ve finali de kazanmamız lazım tabii ki amacımıza ulaşmak için. Kısacası işimiz kolay değil. Asya Kıta Kupası'nda ise 6 maç sonunda 9 puan. Çeyrek finale yükseldik. El Nasır'la oynayacağız burada. İşimiz kolay değil. Bundan sonrası zor. Yani rakipler zor. Guangzhou, El Hilal. Bu takımlarla yarışabilmek için biraz zamana ihtiyacımız var. Takımın geldiği noktaya bakalım. Bir sezonda artı 4 var. Artı 4 var. Artı 4 var yine sağ bekte de Naruse. Giden oyuncular olacak. Mukolli artı 4 artmış. Maksimum artı 4'ümüz var herhalde bu sene derken Karamoko Reis artı 5 yaptı. Ve Benjamin Şeşko, o da artı 5 yapan büyük potansiyelli oyuncularımız arasında. Performans bakımından Mukolli Arnavut oyuncu harika oynamış. Şeşko ve Yusuf da iyiydi. Karamoko da idare etti diyebiliriz. Şöyle bütün oyuncuları geçeyim. Hemen bir de finansal değerlere bakalım. Yusuf Demir 4-400'de en değerli futbolcu. Şimdi tabi altyapıda da oyuncular bulduk. Özellikle Marco Mercado 62 gen 92 potansiyelle as takıma çıkan ilk isim oldu. Joaquin Guerrero da yine 81 üstü potansiyelle en azından rotasyon oyuncusu olabileceğini bize gösterdi. Ligde gol krallığında Şeşko 10. olmuş bizden. Mukolli de 7. Asist krallığına bakıyorum. Sydney'den listenin ilk sırasında <laughs> kimse yok. Mukolli 16. olabilmiş. Gol yenmeyen maç sayısında Williams 6. Seneye genç bir kaleci alacağız. Williams'tan kurtulmayı planlıyorum açıkçası. Daha yeteneklisi lazım bize. İkinci sezona başlıyoruz. İkinci sezona başlarken şunu da belirteyim. Ligin seviyesinden dolayı her ligden oyuncu alamıyoruz. Öyle bir kısıtlama var. Oyuncuların bir kısmı gelmek istemiyor. Yeni sezon bütçesi yaklaşık 6 milyon euro. Asya Kıta Kupası'nda yarı final hedefliyormuşuz. 51 rating düşük. Kovulmamamız lazım. İlk hedefimiz bu. İşte çoğu ligden transfer yapamayınca da serbestte de sürekli göz gezdiriyorum. Sezon başı itibariyle Sergio Romero, Arjantinli kaleci, serbeste düştü. Ve tabii ki de Avustralya'ya gel diyorum. İkna etmeye çalışıyorum. Onu buraya getirmek önemli bir olay bizim için. Bu seneki en önemli transfer hedefine geldik. Luka Sucic ofansif orta sahada Salzburg'dan geliyor yine. 4650 biraz yüksek. Maaşta hiçbir şey kalmıyor. Belki serbestten oyuncu almaya devam edeceğiz. 4.50 dedim. 4650. Hiç düşürmeye niyetleri yok. 450'ye çıkarsak teklifi hala bir şey değişmedi. 100 bin 100 bin arttırıyorum. 4250. Yok diyor. Hala yok diyor. 4350 artık inin şu fiyata. Muhtemelen alabilirsek, yani maaş konusunda anlaşabilirsek bu senenin son transferi Karavaev ama sağ beke değil, sol beke. Yani istediğim sağ bekten hemen sol beke çekmek olacak onu. Oynanan maç primini kaldırsak Hadi bunu anlaşabiliriz. Çok yaklaştık. Her şey çok yakın ya. 1860'a Karavayev geliyor Sydney'e. Evet, Karavayev'de pozisyon değişikliği var. Sol bek yaptık onu. Takım olarak transferde tamam. 3 isim geldi. Holm'u sattık. Zaten ofansif orta sahada hem umutsuzdu hem de ona ihtiyaç kalmamıştı. Şöyle takımı göstereyim. Bu sene çok daha iyi bir kadromuz var. Özellikle Romero gücümüze güç katacak. Suçiç'ten de çok şey bekliyorum ofansif orta sahada. Ve tabii ki Karavayev hem sağ bek hem sol bek oynayabiliyor ama ben Vaz'da o büyük potansiyeli göremedim. O yüzden sol beke çekmekte ısrarcı oldum aslında sene başı itibariyle. Artık sezon ortasına gidelim. Öncelikle bir kıta kupasında ne yapacağız? Onu merak ediyorum. Tabii istediğimizi başaramadığımız için bu sene kıta kupasının çok da bir önemi yok bizim açımızdan. Ve Asya Kıta Kupası'na bakalım bu sene ne yaptık? Ya şurada 6'da 6 yapsaydık daha iyi olurdu da. Çeyrek finalde El Nasır'ı 5-3'te geçtik. Yarı finalde 5-3 daha şampiyon Guangzhou olmuş. Yani finale kadar gittik ama istediğimiz gibi gidemediğimiz için yapacağımız çok da bir şey yok. Yeni sezonun Asya Kıta Kupası karşımızda D grubu Shenzhen, Kashima, Jeonbuk Hyundai. Geçen seneye göre çok değişmeyen bir grupla karşı karşıyayız. Şubat'tayız. Sezon sonuna gidelim bakalım neler olacak. Avustralya Ligi'nde sezon sonuna geldik. Sydney 6 beraberlik 5'te mağlubiyet aldı. 72 puan. Çok gerideyiz hedeflediğimiz noktadan. Şampiyon biz olduk aslında ama hala istediğimiz seviyede değiliz. Asya Kıta Kupası'nda özellikle önümüzdeki sezon için 6'da 6 ile giriş yapmış olsak bura tamam diyecektim. Hani iyi başlangıç ama 5 galibiyet 1 beraberlik, o 1 beraberlik işi bozdu. Çeyrek finalde Vissel Kobe ile oynayacağız. Burada gitti. Önümüzdeki sezona bakacağız artık istediğimiz hedef doğrultusunda. Şöyle takımı göstereyim. Artışlara bir bakalım. Artı 3'ümüz var. Artı 5'ler var. Stoperler çok iyi gelişmeye başladı. Naruse 72 oldu. Mercado 66 olmuş artı 4'te, Suçic 75. Yusuf Demir de 76. Çok iyi gelişiyorlar. Karamoko artı 6 dedi 74 oldu. Şeşko artı 6 dedi 74 oldu. Takımın bu sene en golcüsü Şeşko'ydu. Mukolli 16 gol 5 asistle iyi oynadı. Karamoko muazzam oynamış. 16 asist 10 gol. 38 maçta sadece. Diğer isimleri de geçeyim. Gelişiyoruz. Bu adamlar 80 seviyelerine geldiğinde herhalde yavaş yavaş namağlup böyle 0 yenilgi 0 beraberlik seviyelerine ulaşabileceğimizi ben düşünüyorum. Az kaldı sanki. Ligde gol kralı bizden çıktı. Asist kralı Dembele oldu. Gol yenmeyen maç sayısında Romero 1. Aslında güzel bir sene geçirdik. Challenge'a yaklaşabilmek adına önemli bir seneydi. Umut verdi.
Yeni sezona başlıyoruz. Hemen bütçe kontrolü 9 milyon euro olmuş. Asya Kıta Kupası'nda hedef şampiyonluk. Ligde artık bence şampiyonluğu vermeyiz. Sadece hedeflediğimiz başarıya ulaşmak kaldı diye düşünüyorum. Evet, yedek kaleci transferi. Gazzaniga 77 gene 30 yaşı. Özellikle elimizdeki Romero yavaş yavaş düşmeye başladığında formayı hemen alabilir Gazzaniga. Bir Arjantinli'den bir diğer Arjantinli'ye doğru bir yol alıyoruz aslında. 15.000 avroymuş önerilen maaşı. Gazzaniga Avustralya'da. Hem rotasyonda hem de ara ara as takımda kesinlikle kullanılabilecek isimlerden biri. Caleb Ekuban 74 geniyle bence bu takıma katkı sağlayacaktır. Artık buraya gelmesinin de zamanı gelmişti. Serbestte düşünce özellikle. 17.000 avro dedim. Ekuban Sydney'de. Stoper rotasyonuna bir isim katmak istiyorum. Alejandro Francis 19 yaş 71 gen. Diomandi'yi takasta istediler. O zaman işler karışır hocam. 4600 diyorum. Zaragoza ile anlaştık. Yine Zaragoza ile görüşüyoruz. Bu sefer bir forvet için. Ivan Azon 19 yaş 68 gen. Diomande'yi yine istediler. İstemeyin kardeşim Diomande'yi. %15 payda verdim. Anlaştık Azon'la. Altyapıdan da Edson Ferreira çıkıyor. Yani 62 geninden dolayı çıkıyor daha doğrusu. Fena bir oyuncu değil. Altyapıyı da böylelikle kapatmış oluyoruz. Bu arada Sergio Romero sezon sonunda futbolu bırakıyormuş. Gazzaniga transferi önemli. Takımda her şeyi ayarladım. Öncelikle bir Aralık ayına gidelim. Bakalım turnuvada neler yaptık Asya Kıta Kupası'nda. Sonrasında da lige dönelim. Neler yapabiliriz ligde? Öncelikle gruptan çıkmıştık. Çeyrek finalde Vissel Kobe'ye geçtik. Yarı finalde El Nesr'ı 2 maç sonucunda toplamda 2-1 ile yendik. Finalde de Guangzhou'yu 4-0 ile geçiyoruz. Asya Kıta Kupası bizim. Ama şu bir beraberlik. Şurada da bir beraberlik var. Bunlar istemediğimiz sonuçlar. Burada da bir tane beraberlik var. Seneye bunu toparlamamız gerekiyor. Şubat ayına geldik. Yani yeni Asya Kıta Kupası'nın yapıldığı yıla. C grubunda Beijing Guoan, Vissel Kobe, El Shabab'la oynayacağız. Hadi artık 6'da 6 yapalım da seneye şurada kazanabileceğimiz bütün maçları kazanalım. Sezon sonundayız. Avustralya'da 5 beraberlik 2 mağlubiyete kadar olayı indirdik. 83 puan yaklaşıyoruz. Hedef 99 burada. Sonrası ne olmuş? Yarı finalde galibiyet. Finalde penaltılarla galibiyet gelmiş. O çok önemli değil. Finalde penaltılarla kazanmak sayılabilecek bir şey. Ama o 7 tane puan kaybını engellememiz gerekiyor. Gelelim Asya Kıta Kupası. 6'da 6, 18 puan. Bu seneyi etkiliyor. Önümüzdeki seneyi yani.
Güzel gidiyoruz. Yani seneye ligde de bütün maçlarda kazanırsak, bir de üstüne burada şampiyon olursak berabere kalmadan istediğimizi başaracağız. Hemen oyuncularımıza bakalım. Stoper attı, bomba gidiyor. Yani geçen sene de artı 4'te arttıydı. Artı 4'e artı 3 artmış bu senede. Üstüne bir tane daha stoperimiz artı 3 arttı. Diğeri de artı 3 artmış. 74 olan da alttan iyi geliyor. Sağ bek transferi yapılabilir önümüzdeki sene. Orta sahada Diomande beklenilen gelişimi artık veremiyor. Suç işte özel oyuncu potansiyeli var. Dembele güzel gidiyor. Şeşko'da özel oyuncu potansiyeli var artık. Onlar güzel, kritik, önemli gelişmeler. Şeşko, Yusuf, Ekuban ve Mukoli takımın en iyisiydi. Ekuban'a baksan ya. Çoğu maçta sonradan girmiştir. Dembele'nin geni daha iyi çünkü. Hemen değerlere bakalım. Şeşko 61.500. %355 artmış. Üf. Gol kralı Şeşko. Asist kralı Mukolli. Gol yenmeyen maç sayısında veda eden futbola Romero. Yeni sezona başlıyoruz. Bütçe 15 milyon euro. Asya Kıta Kupası'nda yine kupayı kazanmak hedef ve A Ligi'nde, Avustralya Ligi'nde playoff şampiyonu olmak. Bunları başarabilecek seviyeye geldik. Asıl önemli nokta bundan sonrası. Sağ bek transferi dedik dedik, serbestte Serge Aurier düştü. 80 genli bir sağ bek bize çok şey katar. Yani 2-3 sene götürür. O 2-3 senede de yapabileceğimiz en iyisini yapmamız gerekiyor. 30 binmiş önerilen maaş. Aurier Avustralya'da. Bir de orta sahayı serbestten alacağız. Savanier Fransız, 80 genli, 31 yaşında. Fotoğrafından belli oluyor ki herhalde Montpellier'de daha önce oynamış. Çünkü turuncu lacivert forma onlarda var. Takımını bilmesem de tahmin olarak böyle yürütüyorum. 30 bin avroya o da geliyor. Evet, takımda iki tane kritik isim gitti. Mukolli ve Ekuban'ı yolladık. Çünkü hedeflediğim bir transfer var. Hedeflediğim oyuncu tabii ki de ondan başkası olamazdı. Manuel Neuer. Ya diğer yetenekli kaleciler gelmiyor. Neuer'e kaldık gibi bir durum oldu. Çünkü Szczesny'yi istedim. Bu oyuncu kulüp değiştirmek istemiyor dedi. Başka kalecilerde de aynısı olunca Neuer belki de yaşından dolayı bize gelmeyi kabul etti. Evet, sol orta sahada tabii boşluk var. Orayı 2 yıllığına Johnny ile kapatmaya çalışacağız. 78'de geni var. Yani yapabileceğimiz en makul transferlerden biriydi Johnny. Transfer tamam işte, yani yılın transferini yaptık zaten, Manuel Neuer. Kadromuzda bu. Olur mu? Deneyeceğiz. Yani stoper hattı birazcık düşük, 77-78. Hani tam daha istenilen seviyede değil belki ama bu ligde de yapmalar lazım. Takımdaki her şeyi hazırladım. Antrenman planları dahil. Artık gidelim de şu sonucu öğrenelim. Ben bu sene için çok heyecanlıyım. Evet, 6'da 6'dan sonra neler oldu? Asya Kıta Kupası'ndan sonra. Çeyrek finalde 2'de 2.
Yarı finalde 2'de 1. Çünkü bir beraberlik aldık şu maçta. Finalde de 2'de 1 yaptık. Bir beraberlik de burada aldık. Bu sene de Asya Kıta Kupası gitti. Önümüzdeki senenin Asya Kıta Kupası'na odaklanmaya başladık artık. Şubat'tayız. Yeni senenin Asya Kıta Kupası başlıyor. C grubu Henan, Kashima Antlers, El Ittihad. Hedef her zaman olduğu gibi 6'da 6. Sezon sonuna geldik Avustralya Ligi'nde. 4 beraberlik, 2 de mağlubiyetimiz var. 6 maçta fire verdik. 85 puan. Daha iyiyiz. Ama hala 6 maçlık sorunsalımız var. Asya Kıta Kupası'nda işte hazin son burada oldu. Yeni sezonda bir beraberlik bir de mağlubiyet aldık grupta 13 puan. Seneye Asya Kıta Kupası gitti. İstediğimiz hedefe ulaşamadık. Takıma geldiğimizde sanki bir 80 üstü stopere ihtiyacımız var. Manuel Neuer eksi 2 düştü. Karavayev 80'e ulaştı, o önemli. Arayın bir artmaya devam edecek ama Emanuel sanki artık sınırlarını zorluyor. Alejandro Francis belki hani onun önüne geçebilir. Öyle olursa da işler değişir diye düşünüyorum. Sergio Aurier 1 artmış. Mercado artı 3 dedi sol orta sahada. Diomande gelişmez dedim adama. Yerine transfer yaptım. Artı 3 dedi bu sene. Özel oyuncu potansiyelli 2 tane ofansif orta sahamız oldu. Suçiç'in yanında artık Yusuf Demir de var. 86'ya da yükseldi zaten. Karamoko'da büyük potansiyel var. Şeşko'da hala özel oyuncu potansiyeli var. 20 yaşında 87 gen. Müthiş bir başarıdır. Aynı şekilde Yusuf Demir de 20 yaş 86 gen. Müthiş seviyelere geldiler. İstatistik anlamında da Şeşko, Yusuf ve Karamoko, hatta Savaniye de iyi oynamış şimdi. Suç içinde 14 asisti vardı. Takımın asistçisi o. Neuer 18 maçta gol yememiş. Daha iyisini yapabilir diye düşünüyorum ben ya. Şeşko 176 milyon euroymuş. Gelelim ligde gol kralı kim? Demir ve Şeşko. Asist kralı Dembele, Suçic. İlk 4 bizden. Gol yemeyen maç sayısında Neuer 1. Neuer takımın biraz dengesini mi bozdu acaba ya? Yani geçen sene 6'da 6 yaptıydık Asya Kıta Kupası'nda. Bu sene neden olmadı? Yeni sezona başlıyoruz. Bütçe 41 milyon euro. En iyi bütçeyi verdiler bu sene. Bu bütçeyle de hedef stoper olsun. Stoperi Bundesliga 2'de buldum. O kadar zor oldu ki 80 üstü bir stoper bulmak. Pongracic, Savaniye artı 22. Oha. Oha. Çok fazla. 32'ye artı %15 pay desem Pongracic için 42 200. Şimdi yavaş yavaş orta yolu bulacağız. 36 200'e çıktım. Pongracic için de tabi maaş bütçesi gerekli olduğu için 38 700. Sol orta saha için transfer arayışlarımız var. Trabzon'la görüşüyoruz. Ezekiel Barco için. Savanier'i herkes istiyor. Çok ilginç bir durum. Aslında gidebilir. Diomande orada gelişmeye başladı çünkü. 12 600, 17 200, Biraz düşsek 14.200 desem %10 pay tamam. Ve yine rota Almanya 2. Ligi. Buradan bir orta saha getireceğiz ve transferi kapatacağım. Planım bu yönde. Anlaşabilirsek pay olmasına rağmen inanılmaz yüksek bir teklif. Payı yükseltsek, ücreti düşürsek 24.337. 32.700 çok be. Hocam çok o ya. Daha makul bir ücrette anlaşsak %15 paya çıkardım. 25 milyon euro. 27.900. Adama ne vereceğim? Adam ne yiyecek? Bu adam ne yiyecek hocam? 17.000 avro ne? 27 milyon euro. Anlaştık. Güzel bir transfer dönemi geçirdiğimizi ben düşünüyorum. Stoperi iyi fiyata sattım 51.500'e. Sonrası da Barco ve Cicaldau transferleriyle birlikte iyi seviyelere geldik. Takım 80 üstü artık. Önümüzdeki sene de o istediğim başarıyı yapamazsak, yani Yusuf Demir, Şeşko ya da Suçiç, bu adamlar gönderilip takımı sil baştan dizayn edebiliriz. Hadi bakalım bu sene ne yapacağız? Aralık sonuna gidelim öncelikle. Evet, Asya Kıta Kupası'nda beraberliklerin sonucunda yarı finalde bir beraberlik daha almışız. Ama yine kazanan biz olduk. Ya uyuz takımın biri geliyor, beraberlik alıyor bizden. Şubat'a geldiğimizde yeni Asya Kıta Kupası grupları belli oldu. Guangzhou, Kashima Antlers ve El Ittihad. Hadi be 6'da 6 artık. Hadi ya. Takımın buna ihtiyacı var ya. Sezon sonu yaptık. Bu senede 5 beraberlik 2 mağlubiyet. Abi 7 tane maçta puan kaybı çok fazla şu lig için. Sistemi seneye değiştireceğim. Bu kesin. Belki bazı oyuncular da ayrılabilir. Ya böyle olmuyor. Finalde de 3-0 kaybetmişiz. Neyse ki güzel haber buradan geldi. Asya Kıta Kupası'nda 6'da 6 yaptık. Seneye için umut var mı? Evet var. Çeyrek finalde rakip Kawasaki. Takım ise 92 Şeşko, 90 Yusuf Demir, Neuer düştü. Seneye bir kaleci bulmamız gerekecek. Hem de iyi bir kaleci bulmamız gerekiyor bence. Artı 5 Arayembi 85 oldu. Aver 84 oldu. Onda da güzel artış vardı. Yusuf Demir artı 3 demiş. Şeşko artı 4 dedi. Bu da takımın genel performansıydı. Yusuf Demir en göze çarpan isim. Suçiç bir türlü o performansları tam olarak sağlayamadı gibi. Asisti iyi de gol anlamında daha iyisini yapabilir miydi? Bence yapabilirdi. Değer anlamında Şeşko'yu satarsak <laughs> 350 milyon euro civarında özellikle takımı sil baştan bile oluşturabiliriz. Ama devam etmekte bir diğer tercih. Niye? Bu adam 95-99 aralığına geldiğinde onun yerine hiç öyle bir isim bulamayacağız. Yusuf Demir gol kralı, Yusuf Demir asist kralı, Neuer gol yemeyen maç sayısında lider. Belki de sistemle alakalı. Birazcık sistemle oynayalım yeni sezonda.
Yeni sezona başlıyoruz. Hemen bütçe kontrolü 50 milyon euro. Bütçe direkt kaleciye akacak. Suçiç'i orta sahaya çekip 4-2-3-1 genişe ama defansif orta saha olmayanına dönüyorum. Evet, belli bir yaştan dolayı gelmeyi kabul ediyor kaleciler. Özellikle üst düzey liglerde oynuyorlarsa. Gulácsi 85 iken 35 yaş. Sistemi 4-3-3 atağa çeviriyorum. <laughs> Sürekli sistemle oynuyorum şu an. Evet, forvet yedeği olarak Origi Bundesliga 2 Freiburg'dan serbest kalma bedelini ödeyerek Avustralya'ya getiriyoruz. Barco sol kanat ve Dembele sağ kanat olacak artık. Takımda yeni sezonun transferleri de tamam. Gulácsi ve Origi. Suçiç'i orta sahaya çekiyoruz. Bu sistemde daha iyi olacaktır. Aralık ayındayız, yani Asya Kıta Kupası'nın sonuna geldik demek oluyor bu. Çeyrek finalde 5-0'la 2 maçta da galip gelerek Kawasaki'yi eledik. Yarı finalde 2 maçta da galip gelerek Jeonbuk'u eledik. Ve finalde 2 maçta da galip gelerek Ulsan Hyundai'yi eledik. Asya Kıta Kupası'nda bu sene 12 galibiyet aldık 12 maçta. Artık hedef lig. Bu sene 35'te 35 yaparsak toplamda sezon boyunca 47'de 47 yapmış olacağız. Hadi hadi çocuklar ya, size güveniyorum. Bu arada şu ana kadar da 9 maç yaptık. 9'da 9'la geldik, onu da söyleyeyim. Çok zor oldu ama kadro gerçekten çok iyi seviyede. Nihayet ligde 33'te 33 yapabildik. 99 puan toplayan bir Sydney Football Club var. Eleme finali oynamayacağız. Yarı finalden başlayacağız. O maçları hızlı simüle ederek gideceğiz. 34. maç Sydney Melbourne'e karşı yapar mıyız? 3-2. Uzatmalarda da olsa kazandık, işte bunu istiyorduk zaten. Finaldeyiz. Finalde ben oynayacağım. Evet, finale geldik. 46'da 46 ile geldik hem de. Şöyle bizim çocukları göstereyim. Tabi yaşlı kalecilerimiz düşmeye başladı ama artı 4'lük gelişenler vardı takımda hala. 39 gol 2 asistle Benjamin Šeško kariyer rekorunu kırdı sanırım. Barco, Yusuf ve Sučić yine mükemmellerdi. Ve diğer isimler de müthiş katkılar verdiler aslında. Gulácsi 36 maça çıkmış, bir asisti vardı. 22'sinde gol yememiş. Müthiş bir performans Gulatsi'den. Neuer'de 9'un 5'inde yememiş. Değer olarak Šeško 270 milyon euro olmuş. Herhalde şu ana kadar gördüğüm en yüksek değerlere ulaştı Šeško. Ligde gol kralı Šeško, asist kralı Sučić, gol yemeyen maç sayısında Gulácsi lider. Hadi artık 47'de 47 yapalım. Yıllardır bu anı bekliyoruz. En sonunda formalar bir tuhaf, bakayım olur mu? Bizim beyaz forma çok güzelmiş üstü. Şöyle güzel oldu. Finale başlıyoruz. Kanal tarihinin sanırım en zor rebuild'ı oldu bu.
Karamoko. Oo, Karamoko. İnanılmaz geçti rakibi. Karamoko geliyor. Karamoko verdi. Olmadı. Pas. Pongraçiç'ten Barko'ya. Şimdi Barko çıkıyor. Barko çok hızlı. Barko verdi pası. Yusuf Demir'den Şeşko'ya. Şeşko aldı. Şeşko götürüyor. Şeşko vurdu. Dönen top Elsey. Olacak iş değil. Kaleciden döndü top. Atak devam edecek. Suçiç. Tekrar Şeşko. Şeşko bu sefer attı. Benjamin Şeşko. Şimdi top yine bizde. Yusuf Demir. Şeşko alır mı? Aldı önüne. Şeşko vurdu. Avuta. Atak devam. Yusuf Demir. Şeşko. Şimdi Suçiç'ten Yusuf'a. Yusuf aldı. Yusuf vurdu. Gauchi. Pas Çiçaldao. Yusuf Demir. Şeşko'ya. Şeşko out. Andreu Ruiz. Ortayı yaptı. Kafa vuruşu. Of. En etkili pozisyonları. Şeşko götürüyor. Şeşko çok hızlı. Şeşko. Şeşko çekti. Pasta güzel. Suçiç'ten döndü. Karamoko verdi. Auer. Auer. Auer geçti. Auer çok iyi geçti. Pasta güzel. Karamoko. 2-0. Bitti bu iş diyor. Bir uzun top ve 2-0'la kazanıyoruz. 47'de 47 yaptığımız bir sezon. Nihayet başardık bunu. Bu challenge'ın ilk bölümü Avustralya'daydı. Ve en sonunda istediğimizi başardık. Kaptanın ellerinde kupa. Şampiyon Sydney Football Club, hem de bütün maçları kazanarak şampiyon oldu. Bir tek ligde de kazanmadık. Asya Kıta Kupası'nda da namağlup ve bütün maçları kazanarak şampiyon olduk. Onları kutluyorum, tebrik etmek lazım. Videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.